Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Gördüğünüz alan sadece 4100 metrekare. Kaç tane ev var içinde? 1, 2, 3, 4, 5 tane ev var içinde. Bugün başladı. Ne zaman biter? En az 2,5 yıl. 4000 metrekare. Yani 8500-9000 metrekare inşaat. Yani 90 tane daire. 2,5 yıl, belki de 3 yılda bitecek. Onun için diyoruz ki Üsküdar'ın 16 mahallesi var. Hisseli parsellerden oluşuyor. Yavuz Türk mahallemiz bunların en büyüğü. Yaklaşık 1 milyon 400 bin metrekareye sahip olan Yavuz Türk mahallemizin tamamı hisseli tapular. Ne yapacağız? Bakın kardeşlerim, seçime bir hafta var. Ben en iyi partideyim. En iyi başkanın yanındayım. Profesör Doktor Ertaç Ergüven İyi Parti'nin başkan adayı. Biz sizlere şu sözü veriyoruz. Hisseli olan parselleri en düşük 1000 metrekareye böleceğiz ve kentsel dönüşümün önünü açacağız. Nasıl mı? Sokak yolları, mevcut kullandığınız sokak yollarına göre böleceğiz. Hangi sokağın neresinde olursanız olun bunu ifraz edeceğiz. Onun için diyoruz ki bakın Küplüce'de bir çalışma yaptık. 802 ada 9 parsel, tam 89 bin metrekare. Görüyorsunuz değil mi? 38 tane parsel yaptık. Biraz daha fazla olabilir. Sizin talebinize göre, sizin isteğinize göre büyüyüp küçülebilir. Onun için diyoruz ki bu seçim sadece 5 yıllık bir seçim değil. Bu seçim 20-25 yılı planlayacak bir seçim. Emin olun kardeşlerim, bugün başlayalım. 25-30 yılda ancak Yavuz Türk mahallemiz kentsel dönüşüme tamamen kavuşur. Tamamen sağlam binalara kavuşur. Kimse hayal satmasın. Kimse bizim yaptığımızı yapamıyor. Bütün başkan adaylarını araştırın. Bir haftanız var. Bu mühür sizde. 31 Mart saat 17'ye kadar mühür emin ellerde sizde. Onun için emin ellere verin mührü. Sonra ben ne yaptım demeyin. 5 yıl değil 25 yılı kaybederiz kardeşlerim. Ben sizi uyardım.
Bizim sadece ve sadece size hizmet için varız. Şuna emin olun, yapamayacağımız, yapmayacağımız hiçbir vaadi vermiyoruz. Popülist söylemler yapmıyoruz. Siyasetçilerin birçoğu popülist söylemler yapar. Der ki biz o sözleri verdik, politikaydı. Ondan sonra unuturuz. Nasıl mı? İşte 2019 yılında 1634 ada, 1667 ada bir parsel bölünmedi mi? Sunum yapılmadı mı? Ne oldu? Duruyor. Şu yapı geldi, bu yapı geldi, bu gelecek, bu gidecek. Kardeşlerim, ben de istiyorum alan bazlı. Keşke büyük parsellerde müteahhit firmalar gelse de kentsel dönüşümü gerçekleştirse. Ama biz insanız. İnsan psikolojisi farklıdır. Kimseyi yerinden edemeyiz. Niye? Çünkü vatandaş birçok yoklukta evlerini yapmış. Kentsel dönüşüm istemiyor. Biz saygı duyacağız. Kentsel dönüşüm isteyenlerle istemeyenleri ayıracağız. Onun için diyoruz ki 31 Mart kader gecemiz olsun. En iyisi olsun, İyi Parti olsun. Yüksek İnşaat Mühendisi Profesör Doktor Ertaç Ergüven olsun.